Ne yapıyoruz? Dippas keyfi mi yoksa? Ha? Doritos cips keyfi mi yapıyoruz? Keyif saati mi bugün? Hı?
George değil. O değil. Bu bir yeni çıkmış. Ben daha güzel.
Aynen, yeni Doritos.
Bu
Biz de yiyoruz, aldık.
biz yemiştik. Bir tane daha yem bir, iki tane daha yemiştik.
Elif şunu tutsana be. Tut.
Bir tane daha.
Şöyle tut. Elindekini ye. Ye elindekini. Tut. İki, iki elinde tut. Ver. Bu bayağı bir yağlı yalnız bu. Ben bunu bir yıkayıp geleyim.
Yusuf.
Evet, geldik. Siliyoruz.
Aç bakalım.
Ben bunu anneme götüreyim bir dakika. Geldim. Keseceğiz şimdi, keseceğiz.
Oo.
Elif yoğurdu göster. Yoğurdu.
Yoğurdu batırıp yiyoruz arkadaşlar. Hayır. E, batırıp yiyeceğiz.
Evet. Amacı bu.
Hmm. Yandım, yandım, Allah'ım yandım, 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 Allah'ım yandım.
Kuru. Getiriyorum. Çok mu acı?
Anneciğim, anneciğim, çok acı.
Elif şuraya göster.
Ay, iki elimden yere.
Güzel oldu yalnız ha.
Suyunu getirdim arkadaşlar.
Deniyoruz.
Lan ne yaptınız?
Böyle olacak. Elif beni göstersene ben.
Tüh. Lan. Ya bak, şunu getir kadar. Güzel.
Bak normalde Doritos sevmem. Ama bu efsane. Normalde Doritos yemememe rağmen, hiç sevmememe rağmen bu sosun efsane olduğunu tam bir efsane. Hmm.
Ama arkadaşlar siz benim gibi yapmayın.
Evet. Yusuf gibi öyle döktüğümüz anda yiyip sonra da yanmayın.
Evet.
Evet. Önce birazcık karıştırın.
Çok yanlış.
Sonra böyle olsun. Sonra yiyin.
Hala yanıyor ağzım lan.
Evet, hala ağzı yanıyor çünkü direkt yedin sen baharat karışımını. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de yemek devam edeceğiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.